E, Fat Race diye bir oyun oynayacağız. E, oyunun amacını oyuna girince söyleyeceğim. Oyuna girelim. Evet arkadaşlar, birazcık gür sesle konuşmaya çalışıyorum ki sesim iyi gelsin. E, şu anda oyunumuza girdik arkadaşlar. E, tam olarak girmedik ama e, gireceğiz. Birazcık oyun donma yaptı. Dondu. <clears throat> Açsana ya. Eller oyun bug'a girdi sanırım. Ee, olmuyor. Ee, e, ben girdik arkadaşlar. Şimdi oyunumuzda arkadaşlar bunları yiyoruz. Böyle böyle nam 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 nam. Ee, bu oyunda yiyip arkadaşlar büyüyoruz. Ee, ondan sonra e, gelip buradan kayıyoruz. Mesela ben bir tane deneme göstereyim. Ee, şu anda böyle aşağı doğru iniyoruz yani. Böyle böyle gidiyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz üstündeki yazıları. Bu yazılar arkadaşlar e, şey için e, neydi ya? E, puanımızı gösteren yazılar. Mesela ben dört bin beş yüze geldim diyelim arkadaşlar. E, dört bin beş yüz lira kazanacağım yani. Öyle bir şey. Bakın üst sağda kupa işareti var arkadaşlar. Oradan anlayabilirsiniz ne kadar kupa oldu. Şu anda on üç bin, on üç bin yüz liram var. Ee, hamburger yediğim, ne kadar hamburger yediğim, abur cubur yediğim de orada onun yanında gözüküyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, diğer bölümünü e, bunu sonra çekeceğim. Diğer bölümde bu bölümü yayınlayacağım. Şu anda bu bölümü sizin için geçeceğim arkadaşlar. Ee, yani e, benimki de yani nasıl çekeceğiz arkadaşlar, e, e, bazen e, belki beni oyunda görebilirsiniz. E, adımdan tanıyın yani. Adıma bakabilirsiniz. Zurasi D R P elli üç diye bir adım var. Ee, ve karakterim de böyle. Yani başka birisi bana benzemiyor. Mesela bu buradaki bu adam arkadaşlar. Şuradaki tatile gidiyor gibi giyinen bu adam arkadaşlar. Ee, veya şu arkamdaki adam adımı al, almışsa e, bana benzemek için e, yani tanıyın şeyinden. Mesela adamın gövdesi bana benzemiyor. Demek ki sahte.
Yani sizi kandırmaya çalışıyor. Öyle şeyler falan kanmayın. Benim şeklim bu yani. Arkadaşlar o kadar da göbekli değilim. Yorum oyundan çıksam yani ben normal boyuttayım. Zaten çok da belli. Üst sağda bir şey çıktı. Şunu kapatalım. Arkadaşlar yuvarlanalım mı? Yorumlarda yazın. Yuvarlanayım mı? Tamam, yuvarlanıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bekleriz. Ee, yani iki bin like isteriz diğer bölüm içinde yani. Aslında atabilirsiniz yani. O size kalmış atmak da iki bin like belki gelir yani. Gelebilir arkadaşlar. Yani iki bin like e, yapamazsınız ama yani. Yani yani demekten de. Evet arkadaşlar, yuvarlanıyoruz. Yuvarlanmak birazcık sıkıntı olabiliyor ya. Arkadaşlar. Evet, yuvarlanmayı bitirelim de. Heh, arkadaşlar şimdi yiyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç saate yirmi iki bin kupam var. Burada da yirmi iki bin kupam var. Ee, yüz bin kupa yaptık mı arkadaşlar? Ee, şey oluyor. Ee, bu bölüme geçebiliyoruz arkadaşlar. Ödüller gelmiş. iki yüz elli hamburger. Ee, elli tane de kupa gelmiş arkadaşlar. Çarkı çevirelim. Ne çıktığını tahmin edin arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Arkadaşlar. Bakalım kim doğru bilecek. Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar ne çıkacağını. Bir tane seçin. Bakalım hangisi seçtiniz. Aa, arkadaşlar şey geldi, hamburger. Şimdi arkadaşlar hamburger toplayalım. Evet, oyun ağacını anlıyorsunuzdur zaten. Ee, hamburger yiyoruz. Ve e, böyle e, tombili olup aşağı yuvarlanıyoruz yani. Arkadaşlar oyun öyle bir şey. Şey. Şu anda kaç dakika video çektim bilmiyorum. Videoyu izleyip öğrenirim artık. Ee, arkadaşlar burada V I P alanları falan var da ben hiç V I P kullanmıyorum zaten. Pet açalım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Pet açalım mı yoksa biriktirelim mi? Açalım mı biriktirelim mi? Evet arkadaşlar bence açalım. Ee, ilkten mi açayım beş binlikten mi? Arkadaşlar bence beş binliğe hiç gayret etmeyelim biz. İlk bir açalım.
Arkadaşlar common çıktı ya. Şanssızmışım. Benim zaten birkaç tane petim vardı arkadaşlar. Bu oyuna e, videosunu çekmeden önce e, bir oyuna baktım. Nasıl olduğunu birazcık fazla baktım sanırım ama. Yani görüyor musunuz beni? Yani abartayım şimdi. Yani şu anda oyundaki en şişkonun katı küçüğüm ha. Dünyadaki en şişkonun iki katıyım şu anda yani. Şuraya bak. Böyle bir göbek gören var mı arkadaşlar? Bu kadar benim kadar göbekli yiyen gören var mı arkadaşlar? Göbekliyi gören. Ne diyorsunuz? Yani. Bu kadar göbekli görmemişsinizdir. Bence. Hı? Nasıl buldun? Arkadaşlar ee, ben birazcık sizi bekleteceğim. Ee, beni bir babam çağırıyor. Ee, diyelim. Ee, veya durun ya. Gitmeyeyim şimdi. Heh. Tam buldum zaten. Sonra giderim. Arkadaşlar artık ekran gözükmüyor. Ekranı büyütelim. Çünkü öyle çok yedim ki arkadaşlar ekran gözükmüyor. Şöyle birazcık. Heh. Böyle iyi mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bence böyle iyi. Yiyelim yiyelim yiyelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Adam yiye büyüyor yani. Göbüşün, göbüşü büyüyor, kafası büyümüyor. Ama kafası da büyüyor biraz. Yani benim adam artık herkesten daha zeka. Oo! Arkadaşlar böyle gide gide sanırım yüz bine çıkacağız. Yani görüyor musun ne kadar hızlı artıyor. yirmi bin virüs alacağım. Eller yavaşlayınca e, yavaş gittiğiniz için e, daha sıkıcı oluyor. Yani birazdan yavaşlayınca e, birazcık sıkılabiliriz. Biz de o sırada bunları açalım. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar oyunu beğenenler e, e, şeye atabilir. E, yorumlarda yazabilir. E, ben bakarım yorumlara. Ona göre diğer bölümde de yine e, görmeniz için e, birazcık bekletirim. Hmm, Aa arkadaşlar gerçekten e, kasılmışım iyi. yirmi dokuz bine kadar gelmişim sanırım. Çünkü arkadaşlar kırk dokuz bin olmuş e, veya kupa diyelim. E, geçmek için neredeyse yolu yarıladım arkadaşlar. Tam yarılamadım çünkü elli bin olmadım. E, kayalım arkadaşlar. Kayıyoruz, kayıyoruz. Evet, bu sefer diğerinden daha yavaşım çünkü diğeri kadar kasılmadım bu sefer. sekiz binde aşağı atladım. Evet arkadaşlar, birazcık sıkıcı olabilir yere düşerken. Bunu da demin de demiştim. sekiz bin beş yüze ulaşacağım sanırım arkadaşlar. Onu birazcık geçtik. Ee, evet arkadaşlar, e, bakalım elli yedi bin olmuş. Ee, şuradan biraz daha wins alayım. Şimdi toplama saati değil. Bakalım bakalım. Ee, bu ye obur çıktı ya. Ben bununla video çekecektim. Oburla çekiyormuşum aslında. Adını obur koysak daha iyiydi. Ye doymuyor. Ve arkadaşlar diğer videolarıma göre bu en kalitelisi. Çünkü bilgisayardan çekiyorum bunu. Ama, e, televizyondan böyle bir oyun çekemem çünkü e, televizyondan e, Roblox'um yok. Bu bilgisayardan bir oyun. Te-, bunda Party Panic yok ama o kötü. Yani Party Panic size televizyondan çekmek zorunda kalacak. Adına Party Panic indirirsek arkadaşlar size ana yanlışlıkla kaydık. Hadi iyi yolculuklar. Nasıl yuvarlanıyor ya sen bu kadar? Yani yuvarlanıyor yuvarlanıyor yani. Yuvarlanıyor da iyi yuvarlanıyor. on üç bine gelince arkadaşlar bitecek sanırım. Hatta on üç bine bile gelemeyeceğim bence. Ee, öyleyse e, on iki bin beş binde kalacağım. on iki bin nokta beş bin. Ee, arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bir dakika bir ben e, babamla konuşacağım. Ee, birazcık şöyle oynayayım. Ee, hani birazcık beklet.
Evet arkadaşlar, diğer bölüme geçince bırakacağım dediğim gibi. Bir e, evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. E, yiyelim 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 yiyelim. Yine de doymuyor bu da yani arkadaşlar. Para bitti. Para para kalmadı bende daha yani. Al al para kalmadı. Ee, yiyelim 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 yiyelim. Hayır sanırım son yuvarlanmam olacak çünkü e, bayağı büyüdüm. Yani kayarsam belki bir yirmi bin, böyle otuz bin alıp e, videoyu bitirmek zorunda kalabilirim. Şu anda arkadaşlar bölgedeki en büyük benim, görebilirsiniz. Ee, şunları takalım. Gel, petlerimizin hepsi takılı mı? Takılı. Şimdi yemeğe devam edelim. Evet, yirmi bine ulaştım arkadaşlar. Ee, atlarsam şu anda yirmi bin gücüm olur. Ben şunu bir otuz bin yapıp atlayayım. otuz bin. Aa, yirmi altı bin, yirmi yedi bin. Arkadaşlar ben bayağı büyüdüm ya. Aa, evet arkadaşlar ben çok hızlı büyüdüm ya. Şuna bak, otuz iki bin oldum arkadaşlar. Hatta otuz sekiz, otuz beş bin oldum. Kayalım arkadaşlar. Evet. otuz bin e, oldu. Ee, evet, siz onu beklerken ben de böyle durayım yani. Kay kay bitmiyor ki bu da. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geleceğiz. Diğer bölüme geçip bitireceğiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar, diğer bölüme geçebiliyorum artık. Ee, diğer bölümde dondurma yiyoruz ve pizza yiyoruz. Ee, arkadaşlar ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İkinci videoda görüşürüz.